Öyküyü arıyorum.
Ya bana ne abi öyküden? Bitti benim için, anlamıyor musun? Neyse.
Görürsün.
Ne, ne öyküsü Onur abim, Allah aşkına kapat şu konuyu ya. Sen duruyorsun duruyorsun.
Öykü aşkım ilahici diye kayıtlı.
Abi lütfen yapma ya. Allah rızası için benimle uğraşma ya. Yalan söylüyorsun, aramıyorsun. Biliyorum.
Alo. Öykü alo.
İnan.
Ee, gece ben yedek hesaptayım yine biliyorsun. on iki buçukta yayın açacağım yine, tamam mı? Ee, evet evet şu anda yayındayım. on iki buçukta yayın açacağım. Dün konuştuğumuz gibi o yeşil taytın vardı ya hani herkes gelmişti daptar olan. Yine onu giyer misin bugün? Fıstık yeşili olan. Fıstık yine onu giyer misin? Rica etsem. Tamam.
Ya dalga mı geçiyorsun sen ya abi ya?
Dans, yine dans et.
Yapma şunu ya.
Tamam mı?
Biliyorum ya aramadığını.
Tamam.
Aramadığını biliyorum.
Tamam bebeğim. Tamam bebeğim. Öpüyorum seni.
Aramıyorsun abi şu an.
Tamam.
Aramıyorsun.
Tamam bebeğim. Öpüyorum seni.
Aramıyorsun.
Tamam bebeğim. Öpüyorum.
Aramadığını biliyorum.
Tamam.
Aramadığını biliyorum senin.
Tamam.
Biliyorum aramadığını abi.
Görürsün gece.
Onur abi. Ben anlama, anlamıyor muyum sence?
Gece lan. Sus, koyarım ağzının ortasına ha.
Allah Allah. Koyarım diyor ya.
Dur lan. on on iki yaş büyüğüm senden. Utanmaz.
Biliyorum abi. Biliyorum abi.
Niye bana kay diyorsun?
Büyüksün.
Kay niye diyorsun bana?
Sen niye bana kay diyorsun? Ben kay değilim.
Hayır.
Ben kay değilim.
İspat et kay olmadığını. Ben ederim.
İspat edemem.
Ben ben edeyim mi hemen? Ben kay olsam, ben kay olsam bekar olmam.
Evet. Ben, benim daha zamanı var, zamanı. Ne demek ya? Zamanı var.
Ne?
Zaman olduğu için.
Ne?
Zamanı var da o yüzden ben. Zamanı var, zamanı. Benim daha karşıma hayırlı bir kısmet kapısı çıkmadı.
Senin için hayırlı bir kısmetin özellikleri neler sayar mısın?
Senin çıkmış karşına. Birincisi Allah'tan korkusu olacak. Edepli ahlaklı bir insan olacak.
Tamam. B Y K B L T kim o ya?
Ona göre yaşayacak.
Bir dakika dur. Bay Gizemli.
Düzgün, düzgün yaşayacak.
Sevgili adam.
Düzgün yaşayacak.
Bay Gizemli. Müdahale eder misin Bay Gizemli Bey? Sağ olun. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Düzgün yaşayacak abi birincisi.
Çok teşekkür ederim.
Allah korkusu olacak.
Bak Ali, bu müziği biliyor musun? Ali bak müziğe bak Ali. Bay Gizemli. Oo abi ne yaptın? Al. Al. Al sana al. Tattın mı şimdi Bay Gizemli'nin ikili?
Ne al bana?
Bay Gizemli.
Geldim işte dostum, yüzün gülsün be.
Bana ne abi?
Yaralarım ağır, varsın olsun be.
Allah Allah. Bana niye öyle yapıyorsun sen ya?
Halimizi bir tek Allah bilsin be. Ben varım yanında, yalnız değilsin.
Tamam mı? Geldim işte dostum.
Ertuğrul Kaya, Bay Gizemli. Bu ilahiciye Doggy Style yapalım abi.
Ona
Doggy Style'a. Hak ediyor bu Doggy Style'ı.
Önümüzde dağlar, düşmanlar eğilsin. Ben varım yanında, yalnız değilsin.
Doggy Style yapalım abi buna. Doggy.
Ya abi ne dogisi ya? Bana niye yapıyorsun? Git başkasına yap ya. Bana niye yapacaksın?
Ertuğrul Kaya.
Bana niye yapıyorsun abi?
<laughs> Evet, şu an sana müsaitim.
Vallahi ayıp yapıyorsun ya.
Ya şu kocam evde yok yazanı sessize alın. Ertuğrul Kaya. Gel sana bir tane daha bir tur daha yapayım sonra kovacağım seni. Ertuğrul Kaya ve Bay Gizemli, Bay Gizemli.
Kovacağım mı? Kovacağım mı?
Geldim işte dostum, yüzün gülsün be, yaralarım ağır, varsın.
Abi sen nasıl konuşuyorsun kovacağım kovacağım ya? Sana diyorum.
Ne?
Sana diyorum.